Yerin altında bir medeniyet. Anadolu'nun kalbinde, Kapadokya'nın eşsiz coğrafyasında yerin derinliklerine gizlenmiş bir dünya var. Sırlarla dolu bu karanlık dehlizlerde tarih boyunca binlerce insan yaşadı, çalıştı ve hayatta kaldı. Burası insan zekasının taşla dans ettiği, savunmanın sanata dönüştüğü yer. Kaymaklı Yeraltı Şehri. Şimdi toprağın altına iniyoruz. Binlerce yıllık bir medeniyetin izlerini sürmeye. Kaymaklı, Nevşehir'in yaklaşık 20 kilometre güneyinde Kapadokya'nın jeolojik mucizesi olan tüf kayalara oyulmuş bir şehir. Tüf, yumuşak yapısıyla kolayca işlenilebilir ama zamanla sertleşerek binlerce yıl ayakta kalabilir. Bu özellik bölgedeki yeraltı şehrinin temelini oluşturdu. İlk yapılar milattan önce 3000'lere kadar uzanıyor. Hititler, Persler, Romalılar her biri buraya bir iz bıraktı. Kaymaklı gibi yeraltı şehirleri sadece barınmak için değil, korunmak için de inşa edildi. Dışarıda savaş, istilalar ve baskılar vardı. İçeride ise bir sığınak. Bu şehirler düşmanlardan gizlenmek, hayatta kalmak ve gerektiğinde uzun süre dışarı çıkmadan yaşayabilmek için tasarlandı. Kaymaklı'da yaklaşık 5000 kişinin aynı anda yaşadığı tahmin ediliyor.
This tunnel, because this tunnel comes from outside. When their enemy attack, they roll it, just push its way out, but now it's closed because collapsed.
Kaymaklı Yeraltı Şehri toplam 8 kattan oluşur. Ancak günümüzde 4 katı ziyarete açık. İlk katta ahırlar ve depolar yer alır. İnsanlar hayvanlarını da yanlarına alır, yerin altına indirirdi. İkinci kat bir kilise ve erzak odalarıyla doludur. Apsisli bir kilise hem ibadet yeri hem de toplumun kalbiydi. Üçüncü katta mutfaklar, odalar, fırınlar, gerçek bir yaşam alanı. Dördüncü kat ise şaşırtıcı bir şekilde atölyeler ve şırahaneler içerir. İnsanlar burada bakır işler, üzüm sıkar, hatta ticaret yapardı. Kaymaklı yalnızca taşlarla oyulmuş bir yapı değil, aynı zamanda bir mühendislik şaheseridir. Havalandırma bacaları sayesinde 20-25 metre derinlikte bile temiz hava sağlanır. Su kuyuları hem içme suyu ihtiyacını karşılar hem de havalandırmaya katkı sağlar. Girişler tonlarca ağırlıktaki taş kapılarla kapanabilir. Bu kapılar yalnızca içeriden açılabilir. Labirent gibi tüneller saldırganları şaşırtmak için özel olarak dar, alçak ve karışıktır. 1964 yılında ziyarete açılan Kaymaklı Yeraltı Şehri bugün Kapadokya'nın en çok ziyaret edilen tarihi alanlarından biri. UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alıyor. Ziyaretçiler yerin metrelerce altına iniyor. Binlerce yıllık taş duvarlara dokunuyor. Burada gezerken yalnızca bir müze değil, zamanın içinde yürürsünüz. Her koridor, her oda bir hikaye anlatır.
Peki ya Derinkuyu? Kaymaklı Yeraltı Şehri ile Derinkuyu arasında 9 kilometrelik bir tünel olduğu söyleniyor. Bu bağlantının kanıtlanması yeraltı şehirlerinin nasıl bir ağ oluşturduğunu ortaya çıkarabilir. Belki de Kapadokya'nın altında bambaşka bir medeniyet yatıyor. Cevaplar hala toprağın altında. Kaymaklı Yeraltı Şehri sadece taşlarla inşa edilmiş bir yapı değil, aynı zamanda insanlığın hayatta kalma iradesinin, zekasının ve inancının sembolü. Binlerce yıl sonra hala ayakta, hala anlatacak hikayeleri var. Eğer bir gün Kapadokya'ya yolunuz düşerse yerin altına inin. Çünkü bazı medeniyetler gökyüzüne değil toprağın altına saklanır.
Tamam. Ahırmış burası. Gerçekten mi? Aa, ahır site yazıyor.
Hayvan taşı.
Buraya dolaplar yaptılar demek ki. Ay biz bu kadar sert zemine mi oluyorlar? Sana bir şey söyleyeyim mi? Şurası benim yatak odam. Benim odadan büyük diyormuş. Aa, burada ne vardı ki acaba? Tavuk falan mı?
Kuzu falan vardı herhalde burada.
Ay, keçiler çok güzel. Havan taşıymış şurada.